Burası x, burası y, x. Buralar y, şurası x olduğu için bakın şuraya y eksi x kalıyor. Benzer şekilde buralar x, şurası da x, buraya yine y eksi x. Burası y, aşağısı da simetrik olarak oluyor. Dikdörtgenin bir kenarı iki x artı y, diğer kenarı iki y dıştan büyük dikdörtgenin. Dolayısıyla bunun alanı iki x artı y çarpı iki y olacaktır. İçteki dikdörtgenin alanını ben bundan çıkartırsam bana altı tane şu kullanmış olduğum dikdörtgen alanı kalacaktır. Yani eksi y çarpı iki y eksi iki x. Bu alanlar farkı bana ne veriyor? Şu kullanmış olduğum dört tane dikdörtgen alanını veriyor. Yani altı x çarpı y'yi veriyor. Dolayısıyla şıklara baktığımızda cevap A.